Kaçıyor mu böyle kucağıma alsam? Şimdi benim kedim görse kıskanır. Hmm. Afiyet olsun efendim. Desteklerinizi bekleriz biz de inşallah.
İnşallah tabii ki her zaman.
Çok sağ olun. Ee, kolay gelsin abi. Yardım lazım mı? <laughs> Hadi bakalım. Hadi sağ olun. Hadi afiyet olsun efendim.
Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Ben Veysel Yoğurtçuyum diyorum.
Tamam.
Gönlümüz sizden yana.
Tamam efendim. Çok teşekkür ederim.
Hani partici değiliz, sanatçı olduğumuz için rengimiz yok.
Allah razı olsun. Evet.
Ama kim iyi çalışırsa onun yanındayız.
Evet evet. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Çok sağ olun.
Dediğim gibi Altındağ'dan biliyoruz sizi.
Memnun oldum. Tamam.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok iyi. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben sizin yanında
Ha, tamam tamam. Maşallah. Adı ne bunun?
Ömer Ege.
Ay maşallah. Hoş bulduk. Sağ olun. Yakışıklı ne haber? Hadi Allah'a emanet olun.